Bu seride bombom üç yüz otuz yedide hiçbir şekilde para yüklemeden tamamen emeğimizle bir hesap yapacağız. Ana hesabım erkek olduğu için burada kadın bir hesap açacağım. Çünkü ana hesabımla evlendireceğim. Ana hesabım sayesinde yan hesabıma yardımcı olabileceğim. Yani keşifler konusunda vesaire. Şimdi şu envanterden bir başlamak istiyorum. Öncelikle burada kalıcı bir silah var. Bu silahın hasarı yüz doksan. Bize verdiği iki yüz. Biz bu iki yüzü bir takalım. Künyeleri, yüzükleri tak. Silahımıza şöyle bir birkaç artı basabiliriz. İlk başlarda çok taş istemiyor çünkü. Ama ondan önce şu lanet müziği kapamak istiyorum. Evet, bir ton görev var. Nereden başlayacağız? En çok X P verenlerden karınca kolay, karınca normal var. Tamam, karınca bitti. Şimdi kolay sihirli karınca al abi. Kolay sihirli karınca, bunu da al. Basit karınca bir daha mı geldi oğlum? Daha yeni yaptım ben bunu. Ama karınca normal bir kez daha bitti. Şu baltalı kargıyı yan hesabı verme konusunda kararsızım. Bunlar zaten basit. Buradan da güzel aldık hızlıca X P'mizi.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts.
Buradan da güzel ödüller.
That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate.
Kargayı şöyle üç yüz altmış beş gün yapmak için kullandım ve bu şekilde yerleştirdim. Artık üç yüz yetmiş iki günü var. Buradan bu hesabı kaç gündür kastığımı vesaire görebileceğim. Tabi arada etkinlik geldiğinde yeni silah milah alır mıyım bilmiyorum. Çünkü bu kargaya bastığım artıyı aktaramayacağım. Uzun bir süre bu silahı bu hesapta kullanacağım. Öyle bir düşüncem var. Zaten bu silahı da çok seviyorum. Onun da bir katkısı var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. E, V I P bir vermişti oyun bize. Şunu açacağım bu şekilde. Ve birliğin de katkısıyla beraber V I P'nin de üç buçuk katkısı var. Bu beş yüz taşı kargaya basmaya başlayacağım.
Ticket to the top, no limit, I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic if you want a taste. Come at me and you will be
Evet, şimdilik durum bu şekilde.
of you anywhere or any place. Oh.